Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlara da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, sekiz Ekim Perşembe Ankara Yarış programında tekrar sizlerle beraberim. on koşulu bir programımız var. iki altınımız var sevgili dostlar. Evet, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on üçte start alacak. Maiden bir koşu, iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alıyor. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bir ekürümüz var. iki ile üç nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. Hemen hemen bu grupta e, ilk defa beraber koşacak atlarımız da start alacak. Zor bir koşuyla başlangıç yapıyoruz birinci altılı ganyanımıza. Evet, burada ilk şans vereceğim atım sevgili dostlar. O da sürpriz olarak değerlendiriyorum. O da e, sevgili dostlar Mert Ali Solmaz'la start alacak olan dört numarayı sizlere yani e, ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. Hep böyle kısa mesafelerde start alıp şimdi e, gerçi hepsi de uzun mesafeye ilk defa çıkacak sevgili dostlar. Bu mesafede ilk defa start alacak sekiz atımızda. Ama dördü ben buranın gerçekten bombasını yapmasını bekliyorum. Mert Ali Solmaz'la ilk şans vereceğim atım dört numara. Harika çalışmalarla bu koşuya hazırlanmış. Adından söz ettirir diyorum. Aman diyorum, dikkat edelim sevgili dostlar. dördü yani fazla at yazacak olan arkadaşlar mutlaka dördü değerlendirsin. İlk şans vereceğim atım olacak. Evet, burada önlerde gitmeyi seven iki atımızı, onlar da ekürler. Biri birinci, biri iki, ikinci olarak, yani ikisi de önlerde gidip beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya çalışacaklar. Bakalım e, nasıl bir sonuç elde edecek. İlk koşusunda biri ikincilikle ayrılmıştı çimde. Ötekisi de üç nolu atımızda dördüncülükte ayrıldı sevgili dostlar. Biri birinci kulvardan, biri ikinci kulvardan çıkacaklar. Evet, ikinci atım ekürler olacak sevgili dostlar. İki nolu atımızı da kuponumuza ilave edelim. Evet, bunların kapışması bir numaraya da yarayabilir. O da Aprant arkadaşımız da ilk defa start alacak Mert Gökalp Aslan'la e, çimde e, bir üçüncülük ve de son koşusunda da beşincilikte ayrıldı Ankara'da. E, bu da uzayan mesafede şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Bir de üçüncü şanslı atım olarak önereceğim. Son olarak da Altınoğlu atımız Ayhan Kurşun'la buluşacak olan, yani bir kere start aldı, o da beşincilikle ayrıldı. Şimdi ikinci kez de start alacak olan altıyı da kuponumda yer vereceğim. Yani ilk tercih edeceğim atım buranın sürprizini gerçekleştirmesini bekliyorum sevgili dostlar. Dördü ilk şans vereceğim atım olacak. Arkasından iki, bir ve altı nolu atları dört ata kadar yer vereceğim birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında.
Evet, ikinci koşumuz şartlı dört. Dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alıyor. yedi Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bakıldığında bir numara Sanayi Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımız da bir iki adım önde gözükse de ben burada ilk şansı iki nolu atımızdan yana kullanacağım. Mert Gökalp Aslan'la start alacak olan ikiyi ilk şans vereceğim atım olacak. Bu grupla da sev-, sevgili dostlar on bir kere koşup dokuzunda buradaki rakiplerini geçme başarısı gösterdi. Sanay'la da bir kere koşup onu da geride bırakma başarısı elde etmişti sevgili dostlar. Yani her zaman bu grupta söz sahibi olan iki numarayı Kesvacan Gülü'nü ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. İkinci atım Dizdarım. O da son koşusunda gerçekten başarılı bir koşu sergileyip bu mesafede şartlı dörtte iki bin iki yüz metre çiminde kazanma başarısı gösteren o zamanla Ercan Çankaya ile start almıştı sevgili dostlar. Dizdarımı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Ahmet Çelik'le start alacak olan üçü de kuponumda ikinci şanslı safkanım olarak önereceğim. Üçüncü atım o da Mehmet Salih Çelik'le Aprant arkadaşımız da son koşusunda o da güzel bir koşu sergileyip şartlı dörtte ikincilikle ayrıldı. Özbiller'in hemen arkasında yarım boyla ikinci kalmıştı sevgili dostlar. Yine Mehmet Salih Çelik'le Aprant arkadaşımız da güzel bir derece etti. Aslında üç numara dizler, Dizdarım e, bu mesafeyi kazandı sevgili dostlar. Derecesi e, hemen şöyle söyleyeyim iki nokta otuz dört e, yapmıştı ama e, Asil Rüzgar da bu mesafede yaptığı derece gerçekten harika. iki nokta otuz iki ile e, bitirmişti. İkincilikle ayrıldı. Asil Rüzgar'da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Üçüncü şanslı safkanım olarak önereceğim. Son olarak da tabii ki bu grubun e, kat kat üstünde gördüğümüz Sanay'ı da dördüncü şanslı safkanım olarak kuponumda yer vereceğim. Sıralamam iki, üç, dört ve bir nolu atlar e, yeterli gördüğüm atlar olacak. Yani e, tabii ki yani iki numara e, bir iki adım önde tutuyorum sevgili dostlar. iki, üç, dört ve bir nolu atlar benim için yeterli olacak ikinci koşumuzda. Evet, üçüncü koşumuz şartlı üç, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kumla start oluyor. Evet, burada da sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Hemen hemen hepsi burada kaçak atlarımızın bir arada olduğu bir, yani ön tarafta gitmeyi seven atlarımızın olduğu bir koşu olacak. Bir tek Batumi sonlarda etkili sprinte sahip olan atımız diyoruz sevgili dostlar.
Evet, burada e, iki atın arasında geçecek bir koşu görüyorum. O da dört numara Alexandra olacak sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımız da şanslı olur diyorum. Kazanmaya yakın görüyorum. Son koşusunu ölçü almıyorum. Kısa mesafede bin beş yüzde bir sekizinciliği var. Ondan önceki koşuları bu mesafede üst üste üç kere ikincilikle ayrıldı. Yine şanslı olacağını düşünüyorum. O e, güzel koşuların birisini daha ekleyeceğini düşünüyorum ve kazanma en yakın görüyorum Alexandra'yı sevgili dostlar, dört nolu atımızı. İkinci atım Şuşu. Mehmet Salih Çelik'le Aprant arkadaşımız da, o da güzel koşularına bir yenisini daha ekler diyorum. O da kazanmaya yakın görüyorum. İki atın arasında geçecek bir koşu görüyorum sevgili dostlar. Her seferinde beraber koşup biri birinci, pardon biri ikinci, biri üçüncü olan atlarımız e, bu sefer ikisinin kapışması birinciliği belirler diyorum. dört ve beş nolu atlar benim için yeterli olacak üçüncü koşuda sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz Mehmetçik koşusu olacak. Kısa vade sekiz dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre çimle start alıyor. altı Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, bakıldığında Mehmet Akyavuz da şanslı olur diyorum. İlk defa start alacak, altmış iki kilo olduğuna bakmayın. Hemen hemen kilolar birbirlerine yakın sevgili dostlar. Yollar az, çıkışta ön grupta yerini alır ve de kafaya almaya çalışacak. Büyük ihtimalle de alır diyorum sevgili dostlar. Aynen çabuk bir atımız. Beyaz bayrak ayna yarışı seyredebiliriz diyorum. Bir numara yollarınızı ilk şans vereceğim atım olacak. <clears throat> Pardon arkadaşlar. İkinci atımda aynı şekilde hemen yollar azın arkasına yatacağını düşünüyorum. Akın Sözen'le, o da iki numara Demir Perde sevgili dostlar. altı kere koşup dördünde kazanan Akın'la o da şanslı olur diyorum. Aslında bu grubun birkaç gömlek üstünde olan Demir Perde sevgili dostlar. Bu iki atın kapışması bence e, sonucu belirler diyorum. Ama yollar az, biraz daha seri olduğu için mesafe de kısa. bin dört yüzde bu mesafede gerçekten çok başarılı koşulara sahip. Demir Perde biraz daha uzun olmuş olsaydı bin altı yüz, bin dokuz yüz, e, o zaman daha da etkili olacağını düşünüyorum. İlk şans vereceğim atım bir numara Yollar Az. İkinci atımda iki numara Demir Perde diyorum. Bu iki atın arasında geçecek bir koşu görüyorum sevgili dostlar. İki at benim için yeterli olacak dördüncü koşuda. Evet, beşinci koşumuz şartlı beş. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çimle start alıyor. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da sevgili dostlar, burada da üç ata kadar yer vereceğim. Bu gruba bakıldığında tabii ki Ahmet Çelik'le dokuz nolu atımız Luxor yavrusu e, Büyük ihtimalle yarın favori hanesinde belki birinci atta çıkabilir sevgili dostlar. Ama burada ben e, başka üç attan yana kullanacağım. İlk şans vereceğim atım o da Lua Lua olacak. Akın Sözen'le iyi uyum içerisinde yedi kere koştu ama bir türlü kazanamadı sevgili dostlar. Hep ikincilik yani e, şimdi bu güzel koşucuya e, bin dört yüz metre çiminde tam mesafesinde sevgili dostlar. Bu sefer fotoya önde geçmeye yakın görüyorum. Lua Lua'yı sizlere ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım dört numara Semih Bey. Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımızla ilk defa start alıyor. O da tam mesafesinde start alıyor sevgili dostlar. Bu mesafede İstanbul'da da kazanma başarısı da göstermişti. Ee, Ankara'da güzel bir koşu sergileyeceğini düşünüyorum. Mutlaka kuponumuza Semih Bey'i de e, yer verelim diyorum. dört nolu atımıza. Son olarak da beş numara tipi tip diyorum sevgili dostlar. Mehmet Salih Çelik'le Aprant arkadaşımızla o da kazanmaya çok yakın. Handikap on yedide bin dört yüzde bu mesafeyi kazanma başarısı gösteren beş numara tipi tipi de kuponumda yer vereceğim. üç, dört ve beş nolu atlar benim için yeterli olacak beşinci koşuda sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz handikap on yedi. dört yaşlı Araplar iki bin metre kumla start alıyor. dokuz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağı. Evet, bu gruba bakıldığında e, önlerde kaçacak olan o da dört numara Güven Ağa Mehmet Salih Çelik'le Aprant arkadaşımıza, o da iyi uyum içerisinde kazanmaya çalışacak ama mesafe biraz uzun gelir diyorum. Burada yakalanır diyorum. O da iki ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım Atik Soylu olacak. Ercan Çankaya ile Aprant arkadaşımızla iyi uyum içerisinde sevgili dostlar. Hatta kazanma başarısı da gösterebilir diyorum. üç kere koşup ikisinde kazanan Atik Soylu yine kazanmaya yakın diyorum sevgili dostlar. Güven Ağa önlerde yerini alacak. Hemen arkasında Atik Soylu yatar diyorum. E, viraja kadar böyle gideceğini düşünüyorum. Sonlarda atacağı o güzel ataklarına e, Ercan'la şanslı olur. ikiyi ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım yedi numara Silvertay. O da Emrah Sincan'la start alıyor sevgili dostlar. Bir kere koştu zaten. İkinci kez de start alacak. Son koşusunda Silvertay gerçekten harika bir koşu sergileyip kazanma başarısı gösterdi. iki bin iki yüz handikap on altıda son koşusu sevgili dostlar. Bomboş kilo ile start alıyor. Yine atacağı sonlarda o güçlü sprintle fotoyu önde geçmeye de yakın görüyorum. Bomboş kiloyla bu kilo avantajını da elinde bulunduran Silvertay'ı da kuponumuza ilave edelim. iki ve yedi nolu atlarımızın şanslı olacağı bir koşu görüyorum sevgili dostlar. Tabii ki benim fikrim Köçek, ona göre e, sprinti harika bir atımız sevgili dostlar. Bariyer dibinden kopup gelebilir. E, ama iki ve yedinin arasında geçecek bir koşu görüyorum. iki yedi benim için yeterli olacak altılı ganyanımızın son ayağında sevgili dostlar.
Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar. Bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.